Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde harekeler dediğimiz Arapça harflere ses veren işaretlerin cezim bölümünü çalışmaya devam edeceğiz inşallah. Ekranda gördüğünüz gibi önümüzde örnekler var. Bu örneklerin bazısının üstünde üstün var, yani E sesiyle okunan hareke var. Bazısının üzerinde esra var, yani İ sesiyle okunan hareke var. Bazısının üzerinde ötre var, yani Ü sesiyle okunan hareke var. Ve bazısının üzerinde de dersimizin çalıştığımız ders olan cezim işareti, yani ortası açık küçücük bir yuvarlak işareti var. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Cezim neydi? Cezim üzerinde gelir harfin zaten. Üzerinde geldiği harfe sakin bir şekilde okutur. Yani E, I, Ü sesi vermez. Üzerinde durdurur o harfin. Devam edelim örneklerden. Siz de benim arkamdan tekrar edin. Kün, evet, kefin yine değişik bir şekilde yazılışı. Zaten yukarıda fark ettiyseniz açık şekilde yazılışı var daha iyi anlayabilmeniz için. Kün, aşağıdaki Türkçe yazılara çok fazla bakmanızı istemiyorum. Çünkü daha önce de hatırlattığım gibi Türkçe, Arapça harfleri karşılamıyor. O bakımdan boğaz harflerini falan normal Türkçe olarak yazdığı için yani oradan okuduğunuzda kafanız karışabilir. O bakımdan oraya hiç bakmanıza gerek yok. Zaten artık okuyabilecek seviyedesiniz harfleri. Tanıyabilecek seviyedesiniz. Kün, bel. Bakın bel dediğimizde B'nin harekesi üstün, E sesi. Lam'ın harekesi cezim. Yani yuvarlak olan hareke. Ne yapıyoruz? Belle, B ile lam'ı birleştiriyoruz. Bel, bel. Burada 3 harften oluşan bir kelime var. Keyle, keyle. Y altta iki noktalı şekliyle yazılmış ve üzerinde cezim var. Ne yapıyoruz? K ile Y'yi birleştiriyoruz. K, L. Evet, yine aynı şekilde vav'ın harekesi esre, yani i sesiyle okuyoruz. Z'nin harekesi cezim, dersimiz olan hareke cezim. Vav'la Z'yi birleştiriyoruz. Viz, ra. Bu kadar. Viz, ra. Evet, devam ediyorum. Fe, hüm. H ile mim'i birleştiriyoruz. Fe, hüm. Üç harekede burada var. Üstün, ötre, esre. Pardon, cezim. Fe, hüm. Ne, zid. Evet, D harfi t, t sesiyle karıştırmayalım. Tok bir ses çıkması lazım D harfinde. Diğer dersten de hatırlayacağınız gibi. Ne, zid, ne, zid, D, D, D sesi. Evet. Yücibe, Y altta iki noktalı şekilde yazılmış. C'nin burada kuyruğu yok. Yücibe, P sesiyle karıştırmayalım. Cibbe gibi.
Yücib, yelid, yelid. Evet, son bir defa tekrar etmek istiyorum. Biraz daha seri bir şekilde. Lütfen siz de arkamdan tekrar edin. Kün, bel, keyle, keyle, vizra, vizra, fehüm, nezid, nezid, yücib, yücib, yelid, yelid. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere.